Hepinize merhaba çiçek dostları. Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kendine has kokusuyla ünlü olan sardunya çiçeğinin bakımından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi karşımda iki adet dev saksıda sardunya bitkisi var. Önceki videomda bu sardunya bitkisinin çoğaltımını göstermiştim sizlere. Bu videoda da bu sardunya bitkisinin nasıl bakılması gerektiğinden bahsedeceğim. Şöyle geniş olarak göstereyim. İki büyük saksıda dev bir sardunyam var bu şekilde. Bu sardunya bitkisi tam olarak, yani tam anlamıyla ortada bir bitki. Ne demek istediğimi biraz anlayacaksınız. Mesela sardunya çiçeği orta derecede güneş ister. Yani güneşli bir alanda durmak ister fakat yakıcı güneşte de durmak istemez. Su bakımından da aynı şekilde ortada. Ne çok fazla su ister ne de kurumak ister. Yani toprağın nemli olması gerekir sürekli. Ve siz eğer yeniden bir sardunya dikmek istiyorsanız önceki videomdaki çoğaltma şeklini uygulayabilirsiniz. Saksının aşırı derin olmamasına özen gösterin boyuna göre. Tam boyu boyuna bir saksı olabilir. Peki sardunya çiçekleri neden çiçek açmazlar? Çünkü sardunya çiçekleri doğru budanmadıkları zaman yeterli gücü bulamadıkları için çiçek açmazlar. Eğer sardunyanızı düzenli olarak her yıl Şubat-Mart ayında doğru bir şekilde budama yaparsanız sardunyanız çiçek açacaktır. Çoğu kişi de bu çiçek açmamasından muzdariptir. Siz de doğru budamayla çiçek açtırabilirsiniz sardunyanıza. Bu şekilde şöyle mesela örnek olarak göstereyim. Şöyle artan dalları, yani şu dik giden değil de onun yanından böyle fışkın olarak çıkmış dalları keserek çoğaltabilirsiniz. Aynı zamanda sardunya bitkinizi budamış olursunuz ve çiçek açmasını sağlarsınız. Hemen sizlere çoğaltmaya başladığım sardunya bitkimi de göstereyim. Bu şekilde iki adet, biri plastik şişe, biri de normal saksı gibi bir şey. Bunu da çoğaltıyorum.
Böyle diktikten yaklaşık bir hafta sonra bu şekilde yaprakları sararmaya başlıyor. Bu sararan yaprakları şöyle kopartabilirsiniz. Zaten kendisi çıkıyor. Şöyle ben burada birkaç tane koparmıştım. Bu yaprakların sararması çok normal çünkü biz kendi enerjisini aldığı daldan koparttık ve saksıya ektik köklenmesi için. O da kendi enerjisini oluşturmak için şu an yapraklara verdiği enerjiyi kesti. Bu yüzden de yaprakları sarartıyor ve kendisini köklenmeye, yani dipten filizlenmeye hazırlıyor bu şekilde. Şöyle toprak hala nemli ama bu tabii ki kuruyacak. Yeni suladığım için böyle. Çok da çamur yapmamaya özen gösterin. Ben burası çok sıcak bir şekilde bulunduğu için böyle yaptım. Yoksa bu sardunya bitkinizi böyle köklerini çürütebilirsiniz. Yanlış bir şekilde. Sardunya bakımı ve hafif, yani ucundan çoğaltma konusu bu şekildeydi arkadaşlar. Serkan Çavuş kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın çiçek dostları.